Merhabalar, ben Muhammed Demir. Her gün olduğu gibi küresel piyasalardaki gelişmeleri Studyo Londra programımızda değerlendireceğiz ve bu gelişmelerin fiyatlamalara etkilerini sayın konuklarımızla birlikte değerlendireceğiz. Hemen piyasa turuyla başlayalım. Bugünkü haberlerin ne gibi etkileri oldu? Asya tarafında ciddi bir haber yoktu. Dolayısıyla karışık görüyoruz Asya tarafını. Japonya tarafında bir kayıp varken Çin tarafında ve Hindistan tarafında artıda görüyoruz piyasaları. Hindistan %1.43'lük bir artış göstermiş. Çin %1.38'lik, Japonya 0.75'lik bir kayıpta kapatmış günü. Avrupa tarafı baktığımızda Avrupa tarafında tarafından istihdam rakamları geldi. En kötü seviyelerde geldi ama tabii ki verilen destekler olmasaydı çok daha kötü bekleniyordu bu rakamlar. Eurostoxx 50'nin 0.87 düştüğünü görüyoruz. Fransa'da da 0.90'lık bir gerileme söz konusu. Kıta Avrupa'sından biraz daha uzakta kalan İngiltere'de %0,5'da kalmış. Diğerlerinin neredeyse yarısı kadar bir düşüş göstermiş. Amerikan vadelilerine baktığımızda ise Amerikan hisse senedi piyasaları daha çok pandemi haberleriyle etkileniyor son günlerde. Bu pandemi haberleri yön veriyor ama bugün hafif artıda görüyoruz dünkü kapanışa göre. Dow Jones 0.14, S&P 0.29 gösteriyor. Nasdaq'ta kapanış seviyelerinde işlem görüyor. Emtia piyasalarına baktığımızda altın son dönemlerde 1750 doların üzerinde tutunmaya devam ediyordu. 1780 ile tarihin en yüksek seviyelerinin bir tık altında işlem görüyor. Ham petrol tarafında dünyada gösterge olarak kullanılan Brent 41.76'dan işlem görürken Amerika'nın WTI'yi 39.69'dan işlem görüyor. Paritelere baktığımızda pariteler tarafında da çok sert hareketler yok genel itibariyle. Tarafta da yine habersizlikten dolayı %0.1'in civarında kayıp kazançlar anlıyoruz. Genel itibariyle dolar değer kazanır ya da değer kaybederdi. Bugün onu da gözlemlemiyoruz. Bugün yine piyasalardaki bu gelişmeleri konuğumuz Sayın Gedik Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Abuzer Pınar'la birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza hocam.
Hoş bulduk Muhammed Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Bugün imalat PMI rakamlarını takip ettik. Euro bölgesinde daralmanın hafifliği göze çarptı. Bu Açılmaya başladılar biliyorsunuz. Amerika tarafında 4'te 3'ü açılmış vaziyette. Avrupa tarafındaysa İtalya'da dahil en kötü geçen pandeminin olduğu ülke turizme de açıldı. Diğerlerine de açıldı. Bunlar ekonomiyi biraz toparlıyor ama bu sürdürülebilir kılınabilir mi sizce önümüzdeki dönemde? İkinci dalga kaygıları da var malumunuz.
Şimdi onu şöyle düşünelim tabii. Çok kötü bir ikinci çeyrek biz geçirdik. Bundan sonra bir miktar toparlanma var. Henüz 50'nin altında. Bir tek gördüğüm kadarıyla Fransa'da 50'nin biraz üzerinde. Ama bunun dışında hepsi 50'nin altında. En büyük ekonomiler Almanya, İtalya, İspanya, bunların her biri hala 50'nin altında. Bir hareketlenme olduğunu gösteriyor elbette. Ne kadar sürdürülebilir? Bu sürdürülebilirlik tabii ki bu salgının gidişatına bağlı. Aslında belki şunu da söylemek lazım. Yani salgın sonrası diye bir kavram sanırım yok. Biz artık salgının sonrasındayız zaten. Önemli olan bu salgının ne kadar kontrol edilebildiği, aşının bulunup bulunmayacağı, herhangi bir şekilde enfekte olan insanların tedavisinin nasıl yapılacağı ile ilgili benim gördüğüm kadarıyla. Bu sürdürülebilir mi? Sürdürülebilirlik aslında biraz bu salgının gidişatına, biraz da ülkelerin nasıl bir pozisyon aldığına bağlı. Biliyorsunuz bu dönemde biraz ekonomilerin içe kapanması demeyelim ama o tür eğilimler ortaya çıktı. Gümrük duvarlarının yükseltilmesi, bu sadece Amerika-Çin arasında değil. Amerika aynı zamanda Avrupa'ya örneğin uygulayacağı gümrükler konusunda hala açıklamalar yapıyor. Biliyorsunuz Kuzey Amerika'da bu eski NAFTA yeniden gözden geçirildi. Amerika'nın Kanada ve Meksika ile olan anlaşmaları yenilendi. Ve halen böyle bir korumacılık eğilimi devam ediyor gibi görünüyor. Benim kanaatim şudur, iki senaryodan bahsedebiliriz. Bir tanesi, eğer gerçekten bu salgın sonrasında ekonomiler içe kapanmak isterse, daha fazla eğer korumacı olmaya çalışırsa, bunun sonucu dünya ekonomisi için bence kaotik olur, ülkeler için de kaotik olur diye düşünüyorum. Çünkü dış ticaret hacminin bu kadar yüksek olduğu noktalarda ekonomilerin içe kapanması herkese kaybettirir. Birincisi bu. Ben ikinci senaryo üzerinde düşünüyorum açıkçası ve bunun daha muhtemel olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen bu ticaret görüşmeleri, kurumlar ve kurallar yeniden gözden geçirilecek. Dünya Ticaret Örgütü'nün yapısı örneğin gündeme gelebilir, tartışılabilir. Bu fikri mülkiyet hakları gibi karşılıklı ticaret anlaşmaları, bunların uygulanması ve denetimi ve eğer bir sorun varsa örneğin yaptırım konusunda eğer yeniden gözden geçirilirse, ülkeler arasında bir anlamda eğer işbirliği ortaya çıkarsa bunun ben hem ülkeler için hem küresel ekonomi için daha hayırlı olduğunu düşünüyorum ve bu senaryonun ağır basacağını düşünüyorum. Ama önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bu tartışmalar devam edecek gibi görünüyor.
Evet, bu ülkelerin korumacılığı uluslararası piyasaları olumsuz etkilemeye devam ediyor. Amerika tarafında Federal İletişim Ofisi Huawei'yi ulusal tehdit olarak niteledi. Tabii ki daha önceden bu fikri sınai haklar tarafında, IP tarafında Çin'in üzerine ciddi bir suçlama vardı, kopyalıyorsun gibi. Şimdi Çin bu işi bir adım ileriye aldı ve kendisi de artık kendi teknolojilerini özellikle 5G noktasında üretmeye başladı ve dünyaya ihraç etmeye başladı. Amerika da bunu bir tehdit olarak görüyor. Bu noktadan baktığımızda bu Amerika ile Çin arasındaki soğuktan sıcağa geçebilecek olan savaş, bu gerilimi nasıl yorumlarsınız?
Bu şöyle görünüyor. Amerika'nın tabii argümanları şu şekilde. Bu özellikle bu şirketlerin, bu ZTE'nin ve Huawei'nin bu Çin ordusu ve Komünist Partisi ile yakın ilişkisini gündeme getirerek kendi güvenlikleri için bir tehdit olduğunu söylüyor. Olabilir mi? Olabilir ama aynı şey bana kalırsa Amerika'daki şirketler için de, Apple için de geçerli olabilir bu. Ben açıkçası alanım değil, çok fazla bu tartışmaya girmek istemem ama aynı şekilde Amerikan ürünleri için de aynı şey söylenebilir. Çin de aynı argümanları öne sürebilir. Biz de bütün bu teknolojiler için aynı argümanları öne sürebiliriz. Ben açıkçası şöyle önemli bir nokta çıkıyor karşımıza diye düşünüyorum. Biz teknik ekonomi çalışan insanlar genellikle sanki ekonomi tamamen siyasetten, savunmadan, güvenlikten bağımsız bir konuymuş gibi düşündük. Standart iktisadi yaklaşım bu şekilde. Fakat bunun böyle olmadığı daha belirgin bir şekilde ortaya çıkıyor. Hiçbir zaman böyle değildi aslında. Geldiğimiz noktada bu sadece kristalize oluyor diye düşünüyorum. Çünkü siz çok büyük, devasa bir ekonomik paydan bahsediyorsunuz. Üründen, üretimden bahsediyorsunuz. Bu ekonomiler için çok önemli ama diğer taraftan buna karşı geliştirdiğiniz tedbirleri tamamen siyasi argümanlarla destekliyorsunuz. Güvenlik sorunu olarak görüyorsunuz. Bu aslında her zaman böyleydi ancak niye bu şu anda net olarak ortaya çıktı? Çünkü artık Amerika'ya karşı güçlü bir şekilde alternatif olmaya çalışan, ciddi rekabet avantajı elde eden bir Çin vardı aslında onun için. Rusya'da var mıydı? Evet vardı ama savunma sanayinde daha çok olduğu için çok daha kolay anlatılabiliyordu. Bu anlamda Çin çok değişik sektörlerde, çok geniş yelpazede üretimde bir avantaj elde ettiği için bu gündeme geldi. Benim kanaatim nihai olarak şudur. Birinci faz anlaşmada belki bir miktar yol alındı ve daha sonra ikinci, üçüncü faz için görüşmeler yapılacaktır dendi. Fakat ben ilk günden itibaren bu konunun devam edeceğini, Amerika-Çin arasında bu tartışmaların devam edeceğini, bunun çok daha derinlikli bir sorun olduğunu, bunun basitçe herhangi bir şirketin ya da bir cep telefonu ürününün bir şekilde fikri mülkiyet hakları ile ilgili olmadığını, bunun çok daha yapısal olduğunu ve bu tartışmanın devam ettiğini hep söyledim ve söylüyorum. Hala da aynı noktadayım. Amerika-Çin arasındaki bu tartışma devam edecek.
Ve muhtemelen bu ülkelerin ticaret partnerlerini de içine alacak şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Hani bu bir sıcak savaşa dönüşür mü bilemem ama soğuk savaş olarak tanımlanacaksa bu devam eder diye düşünüyorum. Çünkü Çin'in Amerika yeterince rahatsız edecek çok değişik adımları var, stratejik adımları var. Bu sadece Asya ile ilgili değil aslında, sadece Hong Kong meselesi de değil. Yani Orta Doğu'yla, Orta Asya'yla, Avrupa'ya giden o bir kuşak bir yol projesiyle, şu anda Afrika'nın bazı ülkelerinde örneğin yaptığı yatırımlarla veya attığı adımlarla Amerika'yı bugüne kadar kapitalist sistemi tek başına idare eden, belki de biraz Avrupa'nın desteğiyle karşısında ciddi bir güç olarak çıkıyor ve muhtemelen burada şeyler olacak elbette. Bir şekilde ülkeler tanımlarını yapacaklar, pozisyonlarını belirleyecekler. Ben bunun açıkçası kısa dönemde sona ermeyeceğini ve devam edeceğini düşünüyorum.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi bu sadece Çin tarafından süregelen bir durum değil. Çin'i bazı şeylerle suçluyorlar tabii. Mesela burada bir konferansta Çin'in Afrika'ya sattığı bu yüz tanıma sistemlerinden Çin'e tekrar data gönderdiği, bu database oluşturduğu ve başka ülkelerin verilerini sakladığı yönünde suçlar vardı. Ama aynı zamanda zannedersem en son Rusya'ya gitmişti Edward Snowden, bu eski casus. Hani aslında Amerika'nın tüm dünyadaki telefonların ne bileyim kameralarına, mikrofonlarına erişimi olduğunu ve bunları kaydettiklerini ve takip ettiklerine yönelik bir skandal ortaya çıkmıştı. Gerçi hani ne kadar skandal bilmiyorum. Kendi aramızda da konuştuğumuzda hep zaten takip ediliyoruz, dinleniyoruz vesaire gibi şeyler olur böyle bu cihazlardan dolayı özellikle. Aynı şey şu an Amerika olmadığı için belki de bir tepki halinde yurt dışı basından, en azından Batı basınından piyasaya sürülüyor diye görüyorum ben de. Diğer taraftan Avrupa da nerede konumlayacağını tam kestiremedi kendini bu çatışma arasında. Bir taraftan İngiltere ayrılıyor Avrupa Birliği'nden, bir taraftan Almanya Birliği'ndeki Avrupa Birliği'nin kendi içinde çatlak sesler var. Amerika Çin'den uzaklaşıyor ama çok işine de gelmiyor Avrupa'nın. Bir taraftan rakip olarak da görse. Bu biraz önce dediğiniz gibi çok kaotik sonuçlar doğurur dünya ekonomisi için. Neticede sınırlar serbest oldukça, ticaret anlaşmaları serbestleştikçe ürünlerin hareketi ve ticaretin gelişmesi söz konusu. Orada nasıl bir gelecek bekliyorsunuz peki Avrupa'yı da denkleme kattığınızda?
Şimdi sorunuzun iki boyutu. Birincisi bir kere şunu söyleyelim. Bu politik sonuçlar doğurduğu zaman bu insanların takibi, verilerinin depolanması, kullanılması aslında kişisel anlamda çok da bir anlam ifade etmiyordu. Ama bunlar siyasi sonuç doğurduğu zaman ülkeler arasında tabii ki daha büyük bir soruna dönüşüyor kanaatimce. Şimdi diğer konu bu dış ticaret neden ortaya çıktı? Yani bu ta ekonominin kurucusu Adam Smith'ten bu yana tartıştığımız bir konudur. Belki her zaman vardı ama daha sistematik olarak. Hani bu karşılaştırmalı üstünlüklerin konuşulduğu, dış ticaretin ülkelerin refahını artıracağına dair argümanlar, gelişmekte olan ülkelere piyasanızı açın çünkü açtığınız zaman refah düzeyiniz yükselir, üretiminiz güçlenir biçimindeki telkinler nasıl oldu da bu noktaya geldi? Burada biraz önce bahsettiğim gibi rekabet kızıştığı için aslında. Peki sonuç olarak nereye gider derseniz, şimdi benim biraz önce ikinci senaryo daha muhtemeldir deme nedenim buydu. Üretim ölçekleri çok büyüdü. Bu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, Çin'de değil, Avrupa'da da böyle. Bizim türümüzden hızla gelişmekte olan ülkelerde de böyle. Ancak dış ticaret olduğu takdirde, ancak ihracat yapabildiğiniz takdirde bu üretimi sürdürme şansınız var. Üretimi sürdürmek demek istihdamın sürdürülmesi demek. Gelirin artması demek, refah düzeyinin artması demek. Dolayısıyla uluslararası bir iş bölümünden bahsedebiliriz burada. Herkes avantajlı olduğu noktada her ülke üretim yapıyor. Büyük şirketler üretim yapıyorlar, karşılıklı ticaret yapıyorlar ve beraber kazanıyorlar. Şimdi bunun geriye döndürülmesi bir anda şu anlama gelir. Ben bu ihtimalin düşük olduğunu düşünüyorum ancak kısa dönemde bu tür eğilimler olabilir ve tartışmalı ve çatışmalı ortamlar olabilir. Eğer siz dış ticareti azaltırsanız, ölçek ciddi ölçüde belirgin olarak azalırsa bu büyük ölçekte üretim yapan şirketlerin örneğin istihdam kaybı anlamına gelir. Bu şirketlerin faaliyet gösterdiği ülkelerde gelir düzeyinin düşmesi, refah düzeyinin düşmesi, insanların işini kaybetmesi anlamına gelir. Bunun için ben rasyonel bir şey olmadığını, o tür bir şey olursa kaotik sonuçlar yaratır deme nedenim aslında budur. Dolayısıyla bu noktada böyle bir beklentim açıkçası benim yok. Kısa dönemde bu muhtemelen bir çalkantılar olacak ama orta ve uzun dönemde bu çok rasyonel bir seçim olmayacak. Çünkü küresel ekonominin geldiği nokta şu anda uluslararası iş bölümü, üretim zincirleri, ülkeleri, şirketleri o kadar birbirine yaklaştırdı ve bağladı ki artık Amerika'daki ya da Çin'deki ya da İsveç'teki bir merkez bankasının ufak bir faiz belirlemesi bile bütün bir dünya ekonomilerini etkileyebiliyor. Böyle bir noktadan bir geri dönüş ancak olumlu reformlar yapıldığı takdirde, hatalarımızdan ders çıkarmak anlamında farklı bir çerçeve kazandırıldığı takdirde anlaşılabilir bir şeydir. Ancak ülkelerin kendi kabuğuna çekilerek bu küresel yapıyı geriye döndürmeye kalkmaları ne ülkeler açısından ne küresel ekonomi açısından ben hayırlı sonuçlar doğurmayacağını düşünüyorum.
Evet, yani umarız ki bu adımlarda daha fazla ileri gitmez ülkeler. Çünkü hakikaten etkilerini şimdiden görmeye başladık. Kaldı ki pandemiyle mücadele ediyoruz. Hani zaten başımızda böyle bir sıkıntı varken üzerine bir de ülkeler arası ticaret savaşlarını eklersek çok daha sıkıntılı bir döneme gireceğiz gibi duruyor. Bir taraftan da çeyreği kapattık dün, ikinci çeyreği. Tabii senenin başına göre %30, 35'lik, 25'lik kazanımlar var Amerikan hisse senedi piyasalarında ya Avrupa hisse senedi piyasalarında. Tabii ki bu çok ciddi bir düşüşten sonra yukarıya gelen rakamlar. O da pandemi kaygısıyla yukarıya gelen rakamlardı. Ama bir taraftan da aşı haberleri geliyor. İşte sonbahar gibi aşı üretilmeye başlanacak. En geç 2021 gibi dağıtılmaya başlanacak. %94 başarı sağlandı diyor. Eğer bu haberlerin aslı varsa, arkası doluysa bu önümüzdeki dönemde bu geçici bir pandemi olmuş olacak. Aşıların ne kadar hızlı dağıtılacağı ile ilgili bir soru işareti olacak sadece bundan nasıl geriye döneceğimiz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde pandeminin ikinci dalgası olmayacağını düşünürsek ve merkez bankalarının ya da hükümetlerin artık desteği geri çekeceğini düşünürsek, piyasalar daha önceden devam ettiği risk iştahını yüksek devam ettirir mi? Yoksa biraz daha geri çekilir mi? Ne beklersiniz o tarafta?
Şimdi şöyle, biz iki tür araç kullandık biliyorsunuz. Yani bir Merkez Bankası kaynaklarını kullandık. O konuda yapılan yapıldı diye düşünüyorum. Faizler şu anda zaten sıfırda ve merkez bankalarının yaptığı açıklamalara bakarsak başta Amerika Merkez Bankası'nın, Fed'in Başkanı Powell'ın yaptığı açıklamalar, diğer ülkelerin halen, örneğin İsveç bugün faiz açıkladı yine sıfırda. Bizim ülkede ciddi bir faiz düşüşü oldu. Bütün bankalarda, gelişmiş ülkelerin bankalarına baktığımız zaman faizler sıfırlarda zaten. Yakın zamanda buradan bir geri dönüş olmayacağını görebiliyoruz biz. Muhtemelen önümüzdeki 1-2 yıl bu böyle devam edecek. Buradan gelecek olan destek buydu zaten. Piyasalara başka mekanizmalarla daha fazla likidite verilebilir mi? Ya da devlet bütçeden daha fazla harcama yaparak, daha fazla borçlanarak, bütçe açığı vererek piyasayı daha fazla destekleyebilir mi? Evet, destekleyebilir. Ancak bu destekleme ne anlama gelir ona bakmak lazım. Yani üretim süreçleri sağlıklı işlemediği müddetçe, üretim yapılmadığı müddetçe insanların cebine para doldurmak ekonomiyi kurtarmaz. Çünkü o verdiğiniz parayla insanlar ne satın alacaklar? Yani faizleri düşürüp örneğin kredi genişlemesi yapabilirsiniz elbette. Piyasaya daha fazla para girecek şekilde diğer faiz dışındaki diğer parasal araçları kullanabilirsiniz elbette.
Fakat bu para piyasaya çıktığı zaman nerede realize olacak? Yani dolayısıyla ekonomiler canlanmaya geçmeden bu paranın bir anlamı yok. Şimdi sorunuzun önemli noktasına gelirsek eğer yatırım iştahı konusu, evet, yatırım iştahı tabii ki gündeme gelecek, daha fazla olmak zorunda olacak. Aksi takdirde kazanmanın bir anlamı yok. Bu kadar parayı siz piyasaya verdiniz. Çok ciddi bir likidite birikimi oldu. Faizlerden bir kazanç olmadığına göre bu para ne olacak? Dikkat ederseniz bir miktar altına doğru gidiyor. Bunun dışındaki alanlarda bir kazanç şansı olmadığına göre ancak reel sektörde sizin yatırım yaparak, istihdam yaratarak, üretim yaparak kazanma şansınız var. Ben bu anlamda olağanüstü şeyler olmadığı müddetçe tabii ki yatırım eğiliminin daha da artacağını düşünüyorum. Ben en kötüsünün ikinci çeyrekte yaşandığını hem bizde hem küresel ekonomide en kötüsü bence ikinci çeyrekte yaşandı. Üçüncü çeyrekten itibaren ki bunun sinyalleri gelmeye başladı. Yeni bir salgın olursa eğer, tabii siz olmayacağını varsayarsak dediniz. Yeni bir salgın olur mu? Yani şöyle, bu sağlık kısmı ile ilgili daha fazla konuşmak istemem elbette. Ancak artık bir tecrübemiz var. Ülkelerin tecrübeleri var. Sağlık kuruluşlarının bir tecrübesi oldu. İnsanlarımızın bir miktar birikimi oldu. Hem bizim hem başka ülkelerdeki insanların korunma açısından bazı tedbirleri kanıksadı. Bu anlamda ben daha kolay başa çıkılacağını düşünüyorum. Bu böyle devam edemez çünkü. Yeniden mesela karantina, yeniden insanların eve kapanması, üretim çarklarının durması gibi bir ihtimali ben açıkçası düşünmüyorum. Dolayısıyla bu yatırım açısından da önümüzdeki dönemde ben daha fazla şans olduğunu ve yatırımcılarda daha fazla iştah olacağını tahmin ediyorum.
Evet, sizin de dediğiniz gibi en kötü çeyreğimiz böyle olsun diyelim. Çünkü gerçekten çok ciddi piyasayı olumsuz etkiledi. Herkesi böyle bir karamsarlığa iteledi. Tabii ki hiçbirimiz sağlık uzmanı değiliz ama öyle bir dönemden geçtik ki hepimiz mikrobiyoloji uzmanı olduk gibi, böyle pandemi uzmanı olduk gibi. Çünkü sabah akşam her şeyimiz buna bağlı. Evden çıkıp çıkmamamız buna bağlı. Maaşlarımız, işlerimiz buna bağlı. İşte piyasaların gidişatı buna bağlı. Biraz önce bahsettik gerçi, hani sıfıra indirdi faizleri merkez bankaları. Ciddi likidite verdiler piyasaya. Tabii eksiye geçenler de var, geçmeyenler de var, bir süre beklemeyi tercih edenler de var. Ama ikinci bir dalga gelirse, diyelim ki bu aşı hakikaten başarılı olmadı ve biz bunu artık kontrol edemiyoruz. İkinci, üçüncü, beşinci dalga devam edeceğiz böyle. Merkez bankalarının yapabileceği bir şey kaldı mı cephanelerinde sizce? Son 2-3 dakikaya giriyoruz ama hızlıca onu da bir sorayım.
Benim kanaatim merkez bankalarının yapacağı fazla bir şey yok.
Çünkü mesele eğer piyasaya likidite vermekse bence bu büyük ölçüde yapıldı. Daha fazla verilebilir mi? Verilebilir evet, ama bunun bir anlamı olmaz. Yani dediğim gibi üretim çarkları durduğu takdirde Merkez Bankası şimdi Amerikan Merkez Bankası 7 küsür trilyon dolar verdi piyasaya, bir 7 daha verse ne olacak? O para nerede realize olacak? Yani bu anlamda açıkçası ben merkez bankalarının eliyle yapılacak daha fazla şey olduğunu düşünmüyorum. Çok daha marjinal etkileri olabilecek cinsten araçlar olabilir. Şu anlamda bir marj olabilir. Devletler daha fazla borçlanarak insanların ceplerinde, kasalarındaki, bankalardaki atıl parayı ekonomiye aktarabilir. Tamam ama bunun da yine sonucunda aynı soruyu sormak lazım. Bu kadar parayı piyasaya vermek ne anlama gelir? Yani eğer ekonominin çarkları dönmüyorsa, üretim devam etmiyorsa bu kadar paranın ister bütçe kanallarıyla, devlet bütçesinden verilmesiyle, ister Merkez Bankası kanalıyla verilmesinin ben fazla bir anlamı olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla şöyle veya böyle tedbirler alınacak ve üretim devam edecek. Aksi takdirde ben açık söyleyeyim, kanaatim odur. Benim yaşadığımız 2-3 aylık geçmiş kısa dönemde yapılanı eğer yapmaya kalkarlarsa, örneğin bütün üretimi durduralım, evlerimize kapanalım. Bu bir salgın için bir çözüm değil. İkincisi ekonomi için çok ağır sonuçları olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla öyle bir ihtimal açıkçası düşünmüyorum.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi reel ekonomiye ne kadar yansıdığı önemli olacak. Özellikle son dönemdeki bu verilen teşvikin üzerine ekstra bir teşvik gelirse muhtemelen sadece rakamları şişirecek. Gerçek ekonomiye ciddi bir faydası olmayacak gibi. Bunun da farkında olmak lazım. Ona göre tedbirlerini alması lazım diye düşünüyoruz. Ülkelerin de merkez bankalarında yani yeni bir yaklaşımla gelmeleri gerekecek. Şapkadan bir tavşan çıkması gerekecek gibi. Çok teşekkür ederiz Sayın Profesör Doktor Abuzer Pinar hocamız. İstanbul Gedik Üniversitesi Rektör Yardımcısı. Değerli görüşleriniz için. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek üzere. Evet sayın seyirciler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.